Bizde her şey doğal yollardan ilerliyor. Tam anlamıyla bir spontan gelişme. Aslında Omo'nun Airfryer'ın inox yüzeylerini Clean Master'ın inox temizleyicisi nasıl temizliyor onun videosunu çekerken aklıma geldi. Bir sevgili dostum vardı. Aynı zamanda ekran temizleyicisi olarak ne kullandığımı sormuştu. Şurada görmüş olduğunuz Clean Master ekran temizleyici. Hemen şöyle kapağını açalım. Küçük bir çalkalama, ekrana hafif bir es çiziyoruz ve aslında ne kadarı belli oluyor. Evet, parmak izlerim, el izlerim orada sol köşede görülebiliyor. Bunun aşağıya akmıyor olması bizim için ciddi bir avantaj. Daha önce de yayınlamıştım. Sıvı e, elektrostatik özellikli ekran temizleyicileri var. Onları ekrana fıs fıs yaptığımızda ne yazık ki aşağıya doğru süzülüyor ve televizyon panelimizin veya monitör panelimizin içerisine doğru işliyor. Fakat e, genel ağırlıklı katyonik aktif madde olan bu köpükler, dikkat ederseniz şöyle aynı noktayı da bilerek sıkayım. Dikkat ederseniz ekranda asılı kalıyor. Belli bir süre size zaman tanıyor. Bu bize bir avantaj sağladığı için genellikle ekran temizliklerinde köpük olanları tercih ediyoruz. Bilginiz olsun, daha önce de çok uyarmıştım. Kesinlikle hiçbir şekilde cam sil ve türevlerini televizyonlarınızın panellerine sıkmayın. Daha önemli bir bilgi vereyim. Özellikle Samsung'un Q N doksan veya S doksan beş tarzı ürünlerini kullananları da uyarmak isterim. O ürünlerin anti-glare kaplamaları çok farklıdır. Özel temizleyici haricinde herhangi bir unsur ile temizlik yapacak olursanız televizyonunuzun ekranında lekeler kalıyor ve bunları çıkaramıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ne yaparsanız yapın. Madem bu kadar para veriyorsunuz televizyona, bari yanına bir regülatör, aynı zamanda bir de ekran temizleyici almayı ihmal etmeyin. Ben en azından sizleri bu konu ile ilgili uyarma vazifemi yerine getirmiş olayım.